Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır Bus Simulator Ultimate videosu atmıyordum. Bugün bir atayım dedim, bir tane video olsun abi. Brezilya haritasını açtım. Brezilya haritasında kısa bir sefer gideceğiz. 178 kilometre miydi neydi? Yeni bir terminal zaten haritayı açtığınızda bir terminal geliyor ya. Ben bir tane daha yeni açtım. Ve iki terminal arası da biraz kısaymış açıkçası. Bunu bilmediğim için <laughs> biraz kısa sefer olacak, onu söyleyeyim. Şu koltuğu ayarlayayım abi ben kendime göre. Şu inmiyorum aşağıya. Heh. Şöyle hani kaza falan olursa kusura bakmayın çünkü ben de unuttum artık. Gerçi gene aynı şekle getirdim ama. <laughs> Neyse olsun, böyle olsun, bir şey olmaz ya. Hemen yanaşalım, yolcuları alalım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler. Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Aracımız kral bir otobüs 403 arkadaşlar.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bence en güzel otobüs oyunun.
Afiyet olsun.
Bu aralar fazla video atamıyordum arkadaşlar, zaten biliyorsunuz. Bir iki gün atıyorum, bazen atmıyorum, bazen 2 gün 3 gün duruyor falan filan. O yüzden bugün 2 tane video atmak istedim kanala. Abi harbiden artık unutmuşum ya. Unutmak dediğim şey şu aslında, hani unutacak ne var? Hani zaten bildiğin kuru direksiyon çeviriyorsun.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bunu diyebilirsiniz fakat şöyle bir şey var.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Her oyunun kendine göre bir direksiyon doğrusallığı vardır arkadaşlar. Bu doğrusallığı her oyunda farklı hissedersiniz.
Afiyet olsun.
Mesela işte Grand Truck Simulator'da direksiyon daha farklıdır. Abi bu niye dönmüyor burada? Oğlum bu nasıl dönmedi lan, o kadar geniş aldım. Her oyunda direksiyon farklıdır. İşte Grand Truck Simulator'da mesela daha dönüş açısı daha değişiktir. Bunda biraz daha değişik. Hani direksiyonu mesela 90 dereceye çevirdiniz. Bunda biraz döner ama başka oyunda daha hızlı döner. Böyle yani. O yüzden oyunun iç şeyine, direksiyonuna adapte olmak için biraz oynamak da gerekiyor. Ben bayağıdır oynamıyorum. Zaten pek izlenmiyor diye çekmiyorum.
Ama isterseniz de çekerim, benim için sorun tabii ki yok arkadaşlar. Burayı geçmeyeceğim. Bu sefer sollama yapmayacağım. Şeye kadar bekleyeceğim, yola kadar. Düz yere kadar. Çünkü bu virajlı yerlerde geçince karşıdan araba geliyor ve kaza yapmamak elde değil. Görüyorsunuz sürekli geliyor araç. Şu düzlük var orada, bir tane düzlüğe bir girelim abi. Oradan sollamaya çıkarız. Şu arabada geçsin abi. Bunlar daha gelen giden var mı abi? Tam şu dönemeçte geçerim bunu şimdi bak. Bak şimdi tam o dönemeç yerinde geçeceğim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Asıl lan. Bas.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
En sevdiğim yer burası zaten. Sol taraf full geniş.
Afiyet olsun.
Böyle çat diye geçiyorsunuz. <laughs> Böyle geçeriz abi. Sonra yolumuza devam ederiz. Zaten kısa bir alan olacak. Çünkü dediğim gibi 188 kilometreymiş bu arada. Onu da söyleyeyim. Demin 178 dedim. 188'miş arkadaşlar. Bu haritalarda bir görmüş oluruz. Bir keşif yapmış oluruz. Aslında görevlerden geliyor bana. Hani normalde terminal açmam. Daha doğrusu ülke açmam ama hani görevlerde bunları istediği için ben de yapayım diyorum. Hani otobüs kazanmak için ya da terminal. Hani bu artık Bus Simulator Ultimate eskisi gibi değil. Eskisi gibi zor para kazanılmıyor. Daha kolay kazanılıyor artık. Görevler falan getirildiği için hiç çalışmadan otobüs almanıza bile gerek yok. Otobüs veriyor yani. Sürekli görev yapsanız otobüs kazanırsınız. Hiç para bile harcamanıza gerek kalmıyor artık. Eskiden bayağı bir zordu açıkçası. Lan direksiyon elimden kaçtı. Lan direksiyon elimden kaçtı ya. Böyle bir şey yok abi ya. Direksiyon elimden kaçtı yine arkadaşlar ya. Geriye sarıp direksiyona dikkatli bakarsanız arkadaşlar ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şu direksiyon sürekli kaçıyor ya, sinir oluyorum abi ya.
Ne gidiyor be? Bunun bir jet uçağı değil otobüs olduğunu düşünmüştüm. Yanlış düşünmüşsün ablacığım. Bu tamamıyla bir jet uçağı. Lan geçebilir miyim? Geçebilir miyim? Geçemedim. Aslında geçtim ama hasar aldım. Terminale de yaklaştık arkadaşlar. Ve güzel bir yolculuk olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümün sonuna geldim. Görmüş olduğunuz gibi Brezilya'da kısa bir sefer yapmış olduk. Like atıp kanala abone olursanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı